Çok şükür sana bir şey olmadı. Allah'ım çok şükür iyisin, yaşıyorsun. Allah'ım çok şükür iyisin. Sen iyisin değil mi? Senin bir şeyin yok. İyi misin? Biliyordum. Ben sana bir şey olmayacağını biliyordum. Çok şükür yaşıyorsun. Çok şükür.
Evet. Yaşıyorum. Sen bunun için mi ağlıyorsun? Yani öldüğümü
Yani sen uçağa binmedin mi?
bilmedim. Sana öldüğümü kim söyledi?
Uçağın düşmüş. Hiç kimse kurtulamamış.
Uçak mı?
Sen gelmeden hemen önce Mert aradı beni. O söyledi uçağın düştüğünü. Çok şükür binmemişsin. İyi ki.
Ben... Evdekiler biliyor mu bunu?
Hayır yani sanmıyorum. Ama Mert gelecekti birazdan. Yaşıyor. Adam yaşıyor.